Selam kankalar, hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta takipçimin hesabını kasıyorum serisinin altıncı bölümündeyiz. Yaşar Nuri'nin hesabını aldım bugün. Belediye binası on bir hesabı var. Belediye binası on ikiye geçiş yapacakmış. Bana Instagram'dan ulaştı. Dedi büyülü ögelerim bu kadar, lig madalyalarım bu kadar. Hesabımı kasar mısın dedi. yirmi dört saatlik takipçimin hesabını kasıyorum serisine ben de katılmak istiyorum dedi. Ben de dedim kankam tabii ki sen istersin de ben kabul etmez miyim? Büyülü ögelerin zaten efsane kankam dedim ve lige aldım arkadaşlar. Yani videoya aldım. Büyülü ögeleri gördüğünüz gibi bu şekil iki üç satır bir büyülü ögeleri var. Kitaplardan üç tane var. İksir ürünü var. Duvar yüzükleri falan var. Bugün bunları sömüreceğiz arkadaşlar. Bu serimizi ilk defa izleyen varsa bu serimizin amacı büyülü öge, lig madalyası, baskın madalyası ne varsa her şeyi sömürmek arkadaşlar ve hesabı da geliştirmek, aynı zamanda belediye binasından da geçiş yapıyoruz. Yani serimizin amacı bu. Bir günlüğüne takipçilerimizin hesabını bizim oluyor arkadaşlar. Bizim olduğu için de tüm büyülü ögeleri harcıyoruz. Şimdi hocam İlk olarak size şeyi söyleyeyim. Bir sonraki bölüme katılmak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ım şu anda ekranda çıkıyor. E, MasterMelih iki tane hele arkadaşlar. Ama bakın büyülü ögelerinizin ve lig madalyalarınızın resmini atın bana. Ona göre video alıyorum ve hepsini harcıyorum. Hepsini harcamamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen bana mesaj atın. Onun dışında şunu harcama bunu harcama yok. Şimdi arkadaşlar ilk başta e, videoya geçiş yapmadan bir plan yapmamız gerekiyor büyülü ögelerle. İlk olarak ama belediye binası on ikiye geçiş yapacağız. O yüzden belediye binası on ikiye seri bir geçiş yapalım abi. Buradan E, lig madalyasıyla belediye binasını e, geçirmeyi planladığım için bir dakika, bu kaç gün istiyor? Artık belediye binası aslında az istiyor ya. dört gün altı saat. dört gün altı saatten daha fazla isteyen bir şey buluruz. Ya da laboratuvarı mı şey yaparız ya, direkt basarız. Mesela bu kaç istiyormuş? sekiz gün. Bak bu sekiz gün istiyor arkadaşlar. Belediye binasını o yüzden kitapla geçirelim ya. Tamam. Belediye binasını kitapla geçiririz. Şu şekil. Şimdi bitirelim. Belediye binası on ikiye geçiş yaptık. Tamamdır hocam. Şimdi İlk olarak yeni binaları almaya şey yapacağım. Silahı yükselterek daha da güçlendirebilirsin diyor. Tamam. Ondan sonra bakarız köylü ablamız. Şimdi ilk başta hocam tuzakları bir alalım. Tamam mı? Tuzaklar aradan çıksın. Zaten süre, ganimet, ganimet istiyor da süre ve, e, ve inşaatçı istemediği için direkt bunları bir aradan çıkartalım abi. Yeni binaları almış olalım hem. Dev bombamızı dikiyoruz. Sonra en son ne kaldı? Bir tane de güdümlü mayınımız varmış. Tamam, bunu da diktik hocam. Bunlar bir köşeye dursun. Bakalım şimdi atölyemiz var. Onun dışında iki tane de bir tane gizlisi, bir tane de cehennem kulesi varmış. Atölyeyi alalım abi. İlk inşaatçımızı burada harcayalım. Tamam mı? Atölye önemlidir. Kuşatma makinesine giriş yapmış olduk belediye binası on ikide. İlk inşaatçımızı bu şekilde harcadık. Hocam ondan sonra e, bunu hemen bitirelim mi? Bitirelim. Neden bitirelim biliyor musunuz? altmış dört taşla, ben arkadaşlarımızda söyledim zaten, barbarı taşla bitireyim mi dedim. Normalde bu serimizde taşla bir şey harcamıyoruz. Ama laboratuvarda bir geliştirme yapmak istediğim için bunu aynı zamanda geliştirirken barbarı bitireyim dedim. O da okey, olur dedi. Kafana göre dedi. Ne istersen yap dedi. altmış dört taşla arkadaşlar bunu bitiriyorum. Onun dışında içine dört günlük bir yükseltme verelim. Tamam, iki gün on iki saat istiyormuş bu. Bunun içinde gelişirken aynı zamanda E, laboratuvar da yükselsin. dört günlük bir yükseltme. Mesela Pekka'yı geliştirebiliriz. Onun dışında kara iksirle bir şey bas. Aslında kara iksiri burada harcayalım ya. Neden biliyor musunuz? Adam ligde şu anda. Bakın Klan Savaşı ligi var. O yüzden biz kara iksiri burada harcayalım. Hero yükseltmesi yapmayacağım bugün. O yüzden kara iksirle basılabilecek mesela altmış sekiz bin istiyormuş. Hem de dört gün on sekiz saat. Bunu üç gün on iki saat. Tamam. Cadıyı üç yapalım arkadaşlar. E, tazıyı da iki yapabiliriz de. Yok, cadı daha fazla istiyor abi. Cadıyı üç yapalım. Bunun içinde gelişirken. Onun dışında arkadaşlar laboratuvarı da geliştirelim. İlk başta zaten belediye binasını bastığımızda yapılması gereken yükseltmelerden biri kesinlikle laboratuvardır. Onun dışında klan kalesidir abi. Klan kalesine bir bakalım. dört milyon istiyormuş. Üçüncü e, inşaatçımı da ben klan kalesinde harcayacağım ama bunu direkt bitiririz mi? Öyle mi yaparız? Her şeyin kitabıyla bitirir miyiz? Mantıklı olur mu? Aslında olur gibi. Buradan lig madalyasıyla ne alacağımı hala karar vermedim bu arada. İnşaat çekici almayı planlıyorum ama bir anda bir dönebiliriz de bakalım en fazla ne istiyormuş? Büyük koruyucu. yedi milyon. altı gün altı saat. Ee, gerçi onlar şu an yarıya düşmediği için öyle yedi milyon istiyor da. Bakayım kışla. Kışla dört milyon istiyormuş. E bu da dört milyon istiyor. Yeti. dokuz gün. Bu kaç gün? Bu da dokuz gün. Tamam, o zaman Klan Kalesi'ni e, direkt bitirelim mi? Yoksa Yeti'yi mi bitirelim ya? Bu ikisi de aynı gün istiyor aslında. Hangisi daha önemli? Klan Kalesi daha önemli abi. Klan Kalesi'ni direkt bitirelim. Tamam mı? Klan Kalesi'ni hatta bir dakika bunu direkt şeyle mi bassak ya? dört milyondan fazla isteyen yok sonuçta. Tamam, bunu direkt e, inşaat çekiciyle basalım. İnşaat çekici satın alıyorum bir tane. Klan Kalesi'ni hemen geliştirmiş olalım abi. Bunu hemen geliştiriyorum. Bunu da bu şekil veriyorum ve her şeyin kitabıyla bitiriyorum. Tamam, bu şekil. Aynen. Yetiyi açmış olduk. Klan Kalesi'ni açtık. Şimdi üç tane daha inşaatçımız var abi. Baskın madalyamız var mı ona bakmayı unuttuk. yüz yetmiş dört yokmuş. Şuradaki ganimeti toplayalım. Klan Kalemizdeki ganimeti alalım. Bir toplam bir şeyimize bakalım arkadaşlar. Ganimetimize on milyon altınımız varmış. Nasıl doldurabiliriz? Hero basmayacağım. O yüzden herolardan uzak duruyoruz. üç nokta yedi milyona Karakışla. Tamam, bir tanesinde de buz golemini açalım abi. Yeni şeylere full açmak istiyorum ya arkadaşımız için valla. İki tane inşaatçımız kaldı. Şimdi hocam burada e, duvar yükseltmesi de yapmak istiyorum biraz. Yani belediye binası on iki duvarlarını yavaş yavaş başlamak istiyorum. <coughs> O yüzden e, iksirle basılabilecek en pahalı şey ordu kampı şu anda. Ordu kampından bir tane daha basıp kalanları da full e, duvara yatırıp son inşaatçımızda bir şekilde bir yükseltmeye vermek istiyorum aslında. Kartal topu basılabilir. on gün istiyormuş. Tamam mı? beş milyon. beş milyonu buna veririz. Tamam mı arkadaşlar?
Onun dışında bir tane saldırı yaparız. Aynen o şekil yaparız. Şimdi hocam beş milyonu ben direkt buna vereceğim. Zaten bir tane daha inşaatçımız var. Ondan sonra e, iki nokta sekiz milyon daha yüksek altın isteyen var mı? üç nokta altı milyon. Bak büyücü kulesi uğraşmayacağım. Ard-, e, ordu kampı daha önemli abi. İlk olarak atak olarak şey yapalım. iki nokta sekiz milyon şeyimiz var. O yüzden arkadaşlar hem dört x yıldız bonusumuz var. Birazcık bir ganimet kasalım. Bayağı bir duvar geliştirmek istiyorum çünkü bir tane saldırı yapalım. Ondan sonra da son inşaatçımızı dolduracağım. Ben bir köy bulup geleyim. Evet, belediye binası on bir max artı max bir köy bulduk. Biz de zaten şu anda belediye binası on biriz, e, şey olarak, atak olarak. Şimdi hocam elektro ordusu varmış ve yıldırımlar varmış. Yani hava savunmalarını yıkacağız. Yapacağımız başka bir şey yok. E, şuradakini şöyle yıkalım abi. bir, iki, üç. Tamam. E, ondan sonra şuradakini şöyle yıkalım. bir, iki, üç. Tamam. Buradaki yetişmeyecek. O yüzden kraliçeyle aynı anda vururum dedim ya. Yok, olmuyor. bir, iki, üç. Tamam. Ee, bu kısmı da şöyle indirelim. bir, iki, üç. Tamam. Hava savunmalarını indirdik hocam. Şimdi şuradan Barbar Kralı ve Kraliçeyi yürütelim. Hem şuradaki kraliçeyi hallederler onlar. Bu kısmından da bir tane elektro bırakıyorum. Abi üst kısma gitmeyin ya. Oğlum. Lan buraya niye gitmedin de oraya gittin be kardeşim? Ah be kardeşim. Tamam, bizim kraliçe halleder onu o zaman. Evet, şuradan bir tane ejder bırakıyorum. Kraliçenin özelliğine bastım. Ve elektrolarımı şöyle atıyorum hocam. Şuradan büyük koruyucu, Zeppelin. Büyük koruyucu özelliğine basacağım şimdi. Zaten belediye binamız hasar vermiyor. Kartal topunu da basmak en mantıklısı. Şuraya bir buz atalım hocam. Kartal topu vurmasın daha fazla. İçinde ne vardı bu arada, unuttum ha. Ha şey, Sinsi Goblin var. Çok güzel. Bak belediye binası on birde harbiden mantıklı. Balon filan atamıyoruz çünkü belediye binasını indirmiyorlar onlar. Harbiden sinsiyle doldurmak belediye binası on birde çok mantıklı ya. Şu an hocam hiçbir elektromuz ölmedi. Bir ejderimiz vardı, o ölmüş. Onun dışında bir kraliçemiz öldü. Bir tane de ejder vefat etti. Onun dışında arkadaşlar tüm birliklerimiz yaşıyor. Çok da bir şey kalmadı. Şuradaki bir tekli cehennem korkutuyor beni. Onun dışında bir şey yok zaten. Evet, buradaki elektromuz vefat edecek birazdan abi. Üfleyin oğlum elektrolar, sektirin şuna. Evet, öldü maalesef oradaki elektromuz. Oğlum hadi şuradakini indirin lan, yavaş yavaş indiriyor sizi, farkında değilsiniz. Üfle. Üfle lan. Çok güzel, tamam. Büyük korucu altarı da bize bir şey yapamaz herhalde hocam. Abi şu büyük koruyucu üflemelerine engel oluyor resmen ya. Burada bir üflemelerine engel olurlar, yoksa tekli cehennemi biz daha önce indirecektik.
Bir tane okçu kulesi aldı, kaldı abi. beş buçuk milyon yapmışız neredeyse. Ekstra yıldız bonusu gelecek. Onun dışında bonusumuz gelecek. E, kupa bonusumuz, yani Usta Ligi'nde olduğumuz için yüz bin falan geliyordu galiba Usta Ligi'nde. O gelecek. Yani bayağı bir duvar kasacağız gibi duruyor hocam. beş bir dakika kaç? iki nokta sekiz milyona bir tane ordu kampı yükseltmemiz var. İksirimizi ona göre ayarlamamız lazım. Onun dışındaki tüm ganimeti harcayacağız. Bak şurada da hala şu çıkıyor ha. Şu hayvan olayını hala da getiriyorlar aga. Şimdi hocam üç milyon. Şunu bir geç. üç milyon ganimetimizi aldık buradan, tamam mı? Hatta direkt alalım. Buradaki ganimetimizi full alalım. dokuz milyon. sekiz nokta dört milyon. Yuh kanka. iki nokta sekiz milyon saklayacağız sadece. Tamam, şimdi şuradaki full duvarı basabiliyor muyuz? Oha. kırk milyon istiyor lan burası. Oraya basılır mı manyak? Şurayı basarız ama. Aynen. dokuz milyona burayı full art full ya da şuradan başlasak ya. Eşit gitsin ya. Aynen aynen. Eşit götürelim. Şuradan neyse, oraya on milyon istiyormuş. Burayı basacağım ben. Burayı basalım. dokuz milyon hocam. Şurayı verdim. Onun dışında birazcık bir duvar kasıyorum. Şuradan iki nokta sekiz milyonu ayarlayacak şekilde. Ama şuradakilere de bir bakalım ya. Bir dakika, bir tane iksir ürünümüz varmış. Tamam. O zaman tüm iksiri harcayabiliriz arkadaşlar. Onun dışında şurada bir inşaatçı iksirimiz varmış. Bunu harcıyorum. Bunları harcamayı unuttuk. Bak. dört tane de duvar yüzüğümüz varmış. Tamam. Şurayı da harcayalım. Duvar yüzüklerini ilk önce harcayacağım. Ondan sonra tüm iksirimi harcayacağım. Zaten iksir ürünü basacağız. Şurayı harcıyorum. iki nokta beş milyon. iki nokta beş milyon ne anasını satayım. Tamam, bitirdik. Şimdi iksir ürünü harcıyorum hocam. İksir ürünümüz, e, iksir depomuzu buldum. Tamam, iksir ürünü harcadık. on milyon da burada var. Tamam mı? Şu kısmı e, basarsak olmaz çünkü iki nokta sekiz milyondu değil mi? iki nokta sekiz buçuk milyon. Ya da iki milyona şu var lan. Kara iksir yok ya, ordu kampı basarız. Kara iksir sondası ne anasını satayım. Ordu kampı daha önemli hocam. beş ekstradan bir balon yani. Boru değil. dört tane basarsak ekstradan bir ejder. iki nokta sekiz milyona üç milyona tamamlayalım. Tamam mı? iki tane daha basalım. üç milyon kalsın bizde. üç milyon kaldı. Son inşaatçımız da hocam. Şu şekil ordu kampına. Aslında büyü fabrikası varmış lan. Görünmezlik. Harbi tamam, bir anda karar değiştirdim arkadaşlar. Görünmezliği açalım. Çünkü yeni gelen şeyleri açmak çok istiyorum. Yeni gelen her şeyi açmış olalım. Görünmezliği de şu şekil bastım. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Belediye binası on ikiye geçiş yaptık. Kartal topumuzu bastık. Burada barbarımız gelişiyordu. Barbarı bitirdik. Cadıyı üçüncü seviyeye verdik. Laboratuvar yükseltmesini verdik. Onun dışında klan kalemizin yeni seviyesini verdik. Yetiyi açtık. Buz golemini açtık. Görünmezliği açtık. Onun dışında kartal topumuzu bastık. Duvarlardan bayağı bir gelişim yaptık. Lig madalyalarımızı harcadık arkadaşlar. Burada bir on bir kalmış. Ee, on biri de harcayalım. Tamam mı?
Çünkü bu videomuzun konsepti harcamak. Kaynak iksiri alalım. Kaynak iksirlerinin de hepsini harcıyorum arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Tüm kaynak iksirlerimizi harcadık. Buradaki büyülü ögelerin e, harcayamıyorum şu anda maalesef. Bu kaldı. E, onu ama bitirmeyeceğim. Çünkü ben bunu direkt bitirirsem e, direkt zaten laboratuvarda bir yükseltme veremeyeceğim. Çünkü ganimetim yok. Aslında oradan verirmişiz lan. Anasını satayım. Ben bunu verip de iksirle bir tane daha yükseltme verebilirmişim. Neyse geçti, tamam, o arkadaşımıza kalsın. Arkadaşımıza nasipmiş o. Bunu harcayamadık arkadaşlar. Bu kaldı. Onun dışında bunu harcamam zaten benim bir işime yaramayacaktı süper birlik açmam. Bunu harcamadık. Onun dışında kahraman iksiri yine işime yaramayacaktı. Belediye binasını bastığımızda zaten geldi artı beş kahramanlar. Onun dışında eğitim iksiri de bir işe yaramayacaktı. Bu da savaşta işe yarıyor. Bu da işe yaramayacaktı arkadaşlar. O yüzden bunları harcamadım işime yaramadığı için. Hani sömürüyoruz okey de işimize yaramayanları da yine basmayalım arkadaşlar. Şunu kullanabilirdik. Bunu kullanamadık arkadaşlar. Onun dışındakiler zaten işimize yaramıyordu. Bayağı bir yükseltme yaptık dediğim gibi. Hesabı uçurduk. Belediye binası on ikiye sağlam bir geçiş yaptık. İlk başta basılması gereken şeylerin hepsini bastık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu serimize destek vermek için cidden daha fazla çekmek istiyorum arkadaşlar. Siz like sayılarını yüksek tutun ki ben de daha fazla çekeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.